Burada hareketleri birazcık incelemeniz lazım. Böyle birkaç kere arka arkaya izleteceğim. Şey yapmaya çalışın. Böyle gözünüzle hareketleri yakalamaya çalışın. Yani böyle birazcık o saniyelik hareketleri yakalamaya çalışın. Onlardan bazılarını deneyerek devam edeceğiz. Bir yandan Anna yazıyor bana. Ona da cevap veriyorum. Şimdi birazcık ben bunu yavaşlattım. Bu kadar yavaş değil normalde. Farkındasınızdır. Böyle bir tık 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 atarak gidiyor bazı yerlerde. Yani o zaten şeyi biliyorsunuz az buçuk. Yani bir saniyede işte 24 kare var, 48 kare var. Yani bu Hollywood'dan işte animelere göre değişiyor. Her yerin kendine uygun böyle şeyi var diyeyim. FPS hızı var. Hollywood'da bu genelde 24-30 FPS hızda. Yani işte bir saniyede 24 kare var demek oluyor bu da. Bir saniyeyi siz yaratabilmek için 24 tane kare yaratmanız lazım. 24 tane kare çizmeniz lazım. Şimdi bunu mesela iyice birazcık daha yavaşlatırsak belki birazcık daha fark edilir. Bu böyle şu an böyle tık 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 attığını görüyorsunuz. Yani onların her biri aslında birer kare. Şu anda 11 saniyeye kadar çıktı herhalde, yaklaşık 11-12 saniyelik. Yani şey yapmanız gerekiyor, işte 11 çarpı 24, 10 çarpı 24, 240 kare falan, yaklaşık burada 240 karelik arka arkaya fotoğraflar var diyebiliriz. Buralarda önemli olan bizim hangi sahneleri yakalamamız gerektiği. Yani buradaki hareketlere baktığınızda hangi sahneler birazcık daha bize uygun olur gibi onlara bakmanız gerekiyor. Bir de dediğim gibi zaten burada işte temel basit hareketlendirme üzerinden gideceğiz zaten şu anda. Ve figür üzerinde çok fazla anatomi yok. Onun farkındasınız. Zaten çocuk olduğu için de aynı şekilde çok fazla anatomisi yok. O yüzden de birazcık daha farklı bir yöntem kullanıp, yani çok daha böyle basit bir yöntem kullanıp bunun üzerinden devam edeceğiz. Şimdi bunu birazcık ben sol üst tarafa doğru alacağım. Bu üst tarafta ya da birkaç tane böyle ekran görüntüsü alalım aslında. Bunun üzerinden bakalım. Şimdi ben bunu arka tarafta kendime ayrıyetten açarsam eğer. Birkaç tane böyle bize uygun ekran görüntüsü alacağım. Hangileri bize daha çok fayda sağlar ona bakacağız. Bir tane herhalde yakaladım, yakalayabildiysem eğer. Siz o sırada izlemeye devam ediyorsunuz. Ben arka planda hazırlıyorum şu anda.
Evet, bir tane aldım. 3-4 tane alacağım. O sırada eğer elinizde kağıt kalem falan varsa deneyebilirsiniz kendiniz. Buradaki birkaç çizimi. Zaten 2 tane yeterli herhalde ya. Şimdi geçiyoruz Photoshop'a. Bunu sol üst tarafa alalım. Sol üst tarafta oynamaya devam ederken biz birkaç tane hareketleri deneyelim. O havada sıçrama hareketi falan da var. Zaten hani hiçbiri bunların zor hareketler değil. Gayet yapılabilecek basit hareketler. Yalnız öncesinde bir giriş yapacağım. Nasıl yapmamız gerektiğiyle alakalı. Bu daha önce beni dinleyenlerden de yine hani anlattıklarımdan hatırlayanlar vardır. Bir yastık hareketi vardı aslında. Yani yastığı şu şekilde düşündüğümüzde, şöyle bir yastık düşündüğümüzde şişti. İşte alt tarafa doğru burada tekrar yastığın diğer kulak kısmı, burada da diğer kulak kısmı. Bunları ne olarak düşüneceğiz biz? Bu üst tarafını omuz olarak düşüneceğiz yastıkta. Alt tarafında pelvisin aksı olarak düşüneceğiz. Yani bunları aks olarak düşünüyoruz ve baktığımızda burada mesela işte hangisi ne tarafa doğru yamuluyorsa ona göre de alt tarafı yamultacağız. Bu ara kısımda bizim bel hattımız olacak. Yani ben burada işte üst tarafından bastırırsam bunu aşağıya doğru nasıl bir hareket oluşuyor? Şöyle bir pelvis omuz aksı hareketi geliyor. Yalnız burada bilmemiz gereken şey sağa ve sola eğilmelerde pelvis ve omuz aksı birbirinden bağımsız hareket etmezler. Yani burada getirip de alt tarafını şu şekilde düz yapamam. Nasıl olması gerekiyor? Buranın birazcık daha bu açıyla geliyorsa alt tarafında aynı şekilde ona zıt bir açıyla gelmesi lazım. Yani omuz ve pelvis aksları birbirinin zıttına gidiyorlar. O zaman da ne olmuş oluyor? Şurada bir sıkışma oluyor ve burası şu şekilde yukarıya doğru kalkıyor. Yine aynı şekilde şu oluşmuş oldu. Üst tarafını dediğim gibi omuz ve kaburga olarak düşünüyorsunuz. Alt tarafta da aslında işte bu kemer başlangıcı. Yani ben bunu devam ettirdiğim zaman figür haline çevirdiğimde şöyle düşünün. Burası pelvisin olduğu yer. Şu anda böyle 45 derecelik bir açıdan görüyorum. Ben buna bacaklarını eklersem alt tarafa doğru. Bu aslında bir figür haline gelmiş oluyor. İşte bu bacağını kaldırmış atıyorum. Yukarıya doğru. İşte bunu aşağıya doğru belki buradan bir şey alıyor, bir şeye uzanıyor. Bacağını bir yere dayamış vesaire. Yani bunu figüre çevirmek çok daha basit oluyor bu şekilde düşündüğünüzde. Tabii anatomi bilginiz varsa da bunun üzerine hani birazcık daha anatomiyi ekliyorsunuz. Bizim en başında yapmamız gereken şey neydi zaten? Çöp adam. Çöp adamın bu bir tık daha gelişmiş versiyonu da diyebiliriz belki. Şimdi onunla alakalı bir şey daha göstereceğim. Bu akslarla alakalı bilmeniz gereken Bir şey daha var. Yani aslında görmeniz gereken bir şey daha var. Bilmeniz gereken demeyeyim de. Orayı açalım. Şimdi burada baktığınızda bu çöp adam dediğim şey var işte. Yani yürüyor normal şeklinde ve bu yürürken akslarının nasıl hareket ettiğine burada dikkat etmemiz gerekiyor. Yani akslar, omuz aksı ne tarafa doğru çıkıyor, işte pelvis aksı ne tarafa doğru gidiyor. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Geldik. Bunu mesela çöp adam olarak düşündünüz, çizdiniz ya da en başından aynı şekilde basit haliyle sonrasında bunun üzerine giydirme yapıyorsunuz zaten. Giydirme yaptığınızda da şimdi burada mesela bazı yerlerinde durduralım. Birazcık böyle yavaş yavaş ileriye doğru alalım. Pelvisteki açı değişimini fark edersiniz. Mesela şu anda son karedeyim zaten. Böyle yaklaşalım. Fark ederseniz burada pelvisin sol tarafı yukarıya doğru. Biz buradan yukarıya doğru çıktığımızda da yani omuza bakalım birazcık daha. Siz şu an göremiyorsunuz herhalde onu.
Hocam pelvis dediğiniz kalça mı oluyor?
Pelvis dediğim leğen kemiği. Kalçanın olduğu yer. Evet, leğen kemiği ya da işte kemer hattı olarak da düşünebilirsiniz. Pelvis kemiği diğer adı halk arasında leğen kemiği olarak da biliniyor. Burada pelvis mesela sol tarafı yukarıdayken omuzda da sağ taraf yukarıda. Zaten hani bir bacak öne giderken oradaki kol geriye doğru gider değil mi? Bu şekilde çaprazlama hareket eder. O yüzden öne doğru gelen uzuvlarda yani işte kol ve bacakta oradaki aks yukarıya doğru kalkıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Geri aşağı düştüğü için de zaten kol geriye doğru gidiyor. Ya da işte bacak geriye doğru gidiyor baktığınızda. Bunun etrafından döndüğümüzde perspektif giriyor işin içine birazcık tabii buradan döndüğümüzde. Şimdi mesela buradaki omuz yukarıdayken bu birazcık daha farklı bir mevzu. Şimdi bu taraftan baktığımızda az önce neydi? Bizim sağ tarafımızda kalan yani şuradaki omuz yukarıdaydı. Buradan baktığımızda buradaki omuz yukarıdaymış gibi gözüküyor. Bu tamamen ufuk çizgisiyle falan alakalı. Yani yandan baktığınız figürlerde çok fazla bu açılara girmezsiniz. Aslında onu söylemek istiyorum. Yani akslara çok fazla dikkat etmeyebilirsiniz yandan baktığınızda. Ha, burada neye dikkat etmeniz gerekiyor? Vücudun şurasının sıkıştığını bilmemiz lazım. Yani kumaş kıvrımları vesaire çünkü ona göre hareket edecek. Vücudun o kısmının sıkıştığını bilmemiz gerekiyor. Aynı şekilde buradan döndürdüğümde de arka taraftan da görebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu omuz yukarıda, bu pelvis yukarıda. Birbirlerinin zıttı olarak buradan devam ediyorlar baktığınızda.
Ve bacak hareketlerine bakalım bir de mesela. Yürüyen bir figürün bacak hareketine de burada hazır açmışken bir dikkat edelim. Genelde yapılan bir hata bu bacağı böyle dümdüz geriye doğru atmaktır. Burada nasıl gözüküyor? Birazcık biz içeriye doğru aslında adım atıyoruz, değil mi? Yani bu bacak dümdüz geriye doğru değil de diğer bacağın arkasına doğru gitmeye başlıyor ve ayaklar da birazcık daha yanlara doğru açılıyor. Şuradan fark edebilirsiniz yine. Dümdüz şekilde ayakları atmıyoruz. Biraz daha V hareketleriyle ayakları adım atarken devam ettiriyoruz. Bir ayak tam yere basarken diğer ayak ona göre de zaten hareket etmiş oluyor. Şuradaki ayak hareketlerinden çalışma size daha sonra atacağım zaten. Yani şunların hareketi bizim için önemli. Geçelim tekrardan. Bunu kapatalım. Geldik tekrar Photoshop'a. Akslardan bahsettim. Aksları birazcık daha 3 boyutlu gözünüzde canlandırabilmeniz için. Gelelim şimdi mesela burada animasyondaki figürün hareketlerine. Şimdi çok gayet basit gözüküyor. Burada yine yastık hareketi olarak düşüneceğiz aslında bunları. Yani baktığımızda burada ne var? Çok böyle basit bir çizim. Ben bütüncül bir şekilde gövdeyi yastık diyebilirsiniz, silindir diyebilirsiniz. Yani aslında bir silindiri ya da bir şekli, bir formu esnetmekle alakalı bu durum. Yani böyle birazcık daha esnetip bir tarafından işte sıkışıklık veriyorsunuz, bir tarafından gerginlik veriyorsunuz. Ona göre bir çizim ortaya çıkartmaya çalışıyorsunuz. Yani yine unutmamanız gereken şey, bir taraf gerilirken diğer taraf kesinlikle sıkışması gerekiyor ve figür hareketlerinde genelde her zaman yani dümdüz duran bir figürde bile aslında bu şeyle de alakalı. Mesela fotoğraflarda nasıl poz verilmesi gerektiğiyle alakalı şeyler illaki görüyorsunuz Instagram'da, orada burada. Yani her zaman bir vücudumuza aks vermemiz gerekiyor. İşte dümdüz böyle kazık yutmuş gibi değil de hani bir tarafta işte omzu düşürüp diğer tarafta kalçayı dışarıya çıkartmak, işte birazcık pelvisi yamultmak vesaire gibi. Yani her zaman vücudun bir tarafında, bu üst tarafta olduğu gibi bir tarafında bir sıkışma olması lazım. O yüzden çizdiğiniz figürlerde de onlara dikkat edin. O sıkışmayı ve gerilmeyi her zaman yaratmaya çalışın. Burada şimdi kolu da çıkarttık. İşte boynun olduğu yer bu açıdan şöyle gözükecek. Her zaman o boynun girişini düzgün yerleştirmem gerekiyor oraya. Ben şeyi görmesem bile, hani boynu görmeyecek bile olsam. Çocuk olduğu için kafası kocaman. Bir de zaten animasyon olduğu için iyice kafası kocaman. Şu şekilde kafayı burada yerleştirip sonra işte baktığı yönü görüp, bu ayrıntılarla çok fazla uğraşmayacağım. Şu anki işimiz o değil. Böyle kaba taslak yerleştireceğim. Belki birazcık saçı hani insana benzesin diye şöyle geldi.
Kaba taslak hafiften. Ayrıntı girmeyeceğim dedikten sonra kendimi durduramadım şu an. Şöyle geldi. Burada bir de ne var? Aslında en başında yine dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi eylem çizgisi. Bir figür çizdiğimizde bir eylem çizgimizin her zaman olması gerekiyor. Eylem çizgilerinin üzerinden geçecek olursak tekrardan çok öne bambaşka böyle ayrı bir konu değil zaten. Eylem çizgileri nasıl oluyordu? Birazcık daha S hareketi, aynı şekilde C ya da işte ters S, başka nasıl vardı? Normal yay yani. Genelde eylem çizgilerimiz bu şekildedir. Eylem çizgisi dediğim şey ne? İşte bu figürün üzerinde gördüğümüz mesela buna baktığınızda burada kafadan itibaren başlayıp şuraya doğru giden böyle bir eylem çizgisi var. Alt taraftakine baktığınızda yine buradan başlayıp C çizen bir eylem çizgisi var. Ya da işte bu C'yi şuradan yamultabilirsiniz. Hafiften S de yapmış oluyor aslında. Genelde bunlara dikkat etmeniz lazım figür çizerken. Yani bu esnemeler, bu eylem hareketleri, eylem çizgilerinin olması gerekiyor. Yoksa çok dümdüz figürler çıkıyor ortaya. Neye dikkat ediyormuşuz? Buna ben devam edeyim o sırada. Bir eylem çizgisi, iki de sıkışmalar ve gerilmeler. Bunlar figürlerde kesinlikle olmak zorunda. Olmazlarsa dediğim gibi çok böyle kasıntı şeyler çıkıyor ortaya. Yani genelde en çok zorlanılan şey bu hareketlere anatomi eklemek. O yüzden yani anatomiyi bilmiyorsanız figür çizemeyeceksiniz gibi bir durumunuz çok fazla yok. Anatomi biliyorsanız daha iyi figür çiziyorsunuz sadece. Şöyle ki işte en başında bu şekilde figürü olabildiği kadar basit haline getirip, olabildiği kadar akışkan hale getirip deyip hem basit hem akışkan yani etkili bir hareket verip figüre, daha sonrasında anatomiyi bildiğiniz kadar, perspektifini bildiğiniz kadar üzerine gidersiniz. Öğrendikçe üzerine eklersiniz. Yani en başından şey sıkıntısına düşmemek lazım. İşte anatomi bilmiyorum o yüzden figür çizemiyorum gibi bir sıkıntıya düşmemek lazım. En başından itibaren anatomiyle bunları beraber götürmek gerekiyor birazcık. Ve burada yine dikkat etmeniz gereken kollarda falan mesela çok fazla öyle anatomik bir şey yok değil mi? Bunların hepsi gayet de silindir. Silindirleri çizerken sık yapılan bir hatayı söyleyeceğim şu anda. Her zaman kalından inceye gitmeniz gerekiyor. Bakın burada kalın bir silindir var. İnceye doğru gitti. Sonra tekrar burada hani devamı değil de bir tık daha bir kalınlaşıyor. Çünkü orada bir kas var. Hani öyle birbirinin içine geçiyor gibi düşünün aslında. Bu şekilde geliyor bu üstteki kol alttaki kolun içine doğru geçiyor. Yani birbirine sabitleniyorlar. Bakın bu şekilde zaten basitçe ortaya çıkmış oldu. Alttaki figüre baktığımızda yine aynı şekilde Birazcık daha farklı bir açısı var. İnsan olarak düşündüğünüzde bunu aslında kafanız karışıyor. Ama insan olarak düşünmezseniz çok fazla bir probleminiz yok. Dediğim gibi bunu böyle bir silindir parça olarak düşündüğünüzde şöyle geldi, buradan döndü. Yine gövdeyi yerleştirdim. Birazcık daha belki şuradaki sıkışmayı mesela arttırabiliriz karın bölgesindeki. Çok böyle geriye doğru gidiyor gibi hissettim şu anda. Getirdim şurada birazcık daha orayı arttırdım. Bu kilde falan şey vardır. Sucuk yöntemi vardır. Belki bilirsiniz. Yani bu işte zaten ilk yaptırılan şeydir mesela kil seramik kursuna falan gittiğinizde ilk yaptırılan şey sucuk yöntemidir. Sucuk yöntemini işte küçükken de yapmışsınızdır oyun hamurundan falan. Yani oyun hamurunu bu şekilde haline getirip daha sonra ondan işte tabak, çanak, vazo bilmem ne hani onları birleştirip onlar yapılır. Sanki ona benziyor birazcık daha böyle sosisimsi sucuk yöntemi ya da işte onunla yapılmış bir havası var. Burada yine dikkat etmek gereken, şimdi bu üç boyutlu bir şey. İki boyutlu değil. Üç boyutlu bir form bu. İki boyutlu olduğu zaman şekil oluyor zaten. Yani bu üç boyutlu formda bizim ön, arka ve yanını düşünmemiz gerekiyor. Şimdi arka tarafı burası, ön tarafı burası. Ben buna tam yandan bakıyor olsaydım eğer yan tarafı da tam olarak şurası olacaktı. Şöyle gelecekti mesela. Yani böldüğünüzde arka ön diye düşündüğümde bu figüre göre düşündüm bu arada. Yani arka ön diye değil, şöyle düşünebilirsiniz. Bize doğru baktığı zaman burası ön tarafı, burası işte sağ tarafı, burası sol tarafı olarak da düşünülebilir. Ben figür olduğu için hani figürün ön tarafı burası. Burada 3 parçaya böldüğümüzde omzun çıkması gereken nokta burasıdır. Yan taraftır. Yalnız bu mesela tam yandan baktığımız zamanki açı şu anda. Biz buna tam yandan bakmıyoruz. Buna birazcık daha arka 45'ten bakıyoruz. Yani ben bunu şu şekilde ayırmam lazım. Şunu bir silelim, eylem çizgisini. Burada biraz daha arkadan baktığım için dönmeye başlıyor figür. Yani burası artık yan tarafı oluyor. Ön tarafını görmemeye başlıyorum. Burası da arka tarafı oluyor. Şöyle iki parça halinde ortaya çıkmış oluyor. Yani figürleri yerleştirirken kolun nereden çıkacağına dikkat etmeniz lazım. Bakın şu anda mesela ikisini karşılaştırdığımızda benim çizdiğim tam yandan bir figür gibi gözüküyor. Diğerinin zaten arkadan gözüktüğü belli. O zaman ne yapmam lazım benim? Bunu ön tarafa doğru çekmem gerekiyor.
Yani basit şekilde yapıyorsunuz ama birazcık da işte hani bunu hangi açıyla görürüm, sırtını ne kadar görürüm, onları da düşünmek lazım. Burada şimdi yan tarafı burası, arka tarafı burası. <coughs> Tabii bu 45 derecelik açılarda geçerli. Yani birazcık daha çaprazdan baktığınız açılarda işte bu ön tarafı falan gözükmemeye başlar. Ama işte tam karşıdan bakıyorsanız, tam yandan bakıyorsunuz. Mesela burada nasıl gözüküyor? Yine aynı şekilde şurası vücudun, bakın kolu çıkarttığım yer şöyle değil mi? Burası vücudun yan tarafı, arka tarafı ve ön tarafı olarak 3 parçaya ayrılmış oluyor böylece. Açıya burada dikkat edebilirsiniz. Nasıldı bunun duruşu? Kol. Yine kolun geriye doğru gidişini vermek lazım burada. O da çünkü arka 45'ten gördüğümüz için şimdi vücuda mesela kol normal şekilde çıkıyor ama biz arkadan baktığımız için bizden geriye doğru gidiyor. Figürün önüne doğru çıkıyor. Yani ben buraya omzu yerleştirirken bunu sadece şimdi şekil form arasındaki fark burada başlıyor aslında. Dümdüz bir dikdörtgen olarak görürsem bunun herhangi bir anlamı yok. Bu şu an yatay mı, geriye mi gidiyor, düz mü gidiyor? Bunun herhangi bir anlam ifade etmiyor bana. Ama ben burasını yuvarlattım. Mesela burasını da yuvarlattık. Şimdi silelim şu çizdiklerimi. Şurasını da silelim. Biraz daha bana doğru gelen bir silindir yaratmış oluyorum aslında. Geriye doğru gidiyorsa da yani şöyle işte hem bana geliyor hem geriye doğru gidiyor aslında. Yani burada şekil form arasındaki fark bu. Form olduğunda 3 boyutlu hale gelip birazcık daha yönünü belirtmem lazım ne tarafa doğru gittiğini. Yani koluna baktığım zaman burada geriye doğru o gidişini verebilmek için burası bana nasıl bir açıklıkta, burası nasıl geriye doğru gidiyor. Bakın şu anda mesela geriye doğru gitmeye başladı. Burada yine dikkat etmeniz gereken şey geriye doğru gittikçe bir şeyler küçülür değil mi? Burada mesela tam yine oturmadı bir şey. Yani şuradaki açılar bize evet geriye doğru gittiğini söylüyor ama yine tam olarak böyle bir kafa karışıklığı yaratıyor. O zaman ne yapmam lazım? Bunu geriye doğru gelirken küçülterek götürmem lazım. Yani aldım, burayla birleştirdim, aldım. Burayla birleştirdim. Şimdi bakın şuraları sildiğimde birazcık daha geriye doğru giden bir etkiyi orada yaratmış oluyoruz. Yani burada da aslında ona dikkat etmemiz lazım. Küçüldü buraya doğru. Sonra yine bir tık hafiften genişinden başlattım. Hani içine doğru giriyordu ya. Yine birazcık daha kısaldı, küçüldü. Perspektif. Geriye doğru giden her şey küçülür. Çok böyle üst düzey bir bilgi değil. Herkesin bildiği bir şey. Şöyle geldi. Elin olduğu yerde burada şu şekilde duruyor. Geriye doğru giden bir kol orada yaratmış olduk. Kafayı da çizecek olursam buraya.
Şöyle geldi. Hafiften yukarıya doğru da bir bakışı var. Koca kafalı figürümüzün. Saçını kaba taslak Cedric gibi. Şöyle. Bir zamanlar Cedric vardı, ne güzeldi. Şöyle. Nereden geldiyse şu an aklıma. Getirdik. Bacak da burada geriye doğru gidiyor değil mi? Bacak geriye gittiği zaman silindirik formlarda yine bacağı birazcık kübikleştirmemiz gerekiyor. Vücutta nasıl yaptıysak burada da aynı şekilde biraz kübikleştirmemiz lazım. Yani nasıl yapacağız aslında? Bacak geriye doğru giderken birazcık şöyle gözüküyor. Bacak da şimdi o hani tam net bir geriye gidişi yok ya. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi bu kol bayağı bir belirgin bir düzlemde geriye doğru gidiyor. Ama bacakta tam olarak öyle bir şey yok. Onu verebilmek için bir tık birazcık anatomi bilgisi yani ya da işte üst tarafta kullandığımız gibi bir bilgi lazım. Yani aslında burada yine bizim için önemli olan kumaş kıvrımları ya da kumaşların bitişleri. Onu verdim. Burada anatomi bilgisi dediğim şey şu. Alt bacak kasının nereden çıktığını bilmemiz gerekiyor. Yani burada aslında yine kübikleştirmiş oluyoruz. Silindir var burada. Aynı şekilde geliyor. Şöyle mesela. Ama burada bizim bilmemiz gereken, kübikleştirmemiz gereken yer bu bacak kası şöyle geliyorsa eğer arka taraftaki bacak kası burası da yan tarafı oluyor. O zaman buranın birazcık daha mesela içeriye doğru da girse fena olmaz. Burada da yine neyi bulmuş oldum aslında? Bu bacak kası bu şekilde arka taraftan geliyorsa mesela topuğun olması gereken yerde hani ayak kısmı da şöyle başlıyor. Bu tarafa doğru birazcık da işte bizim kadar arkadan görmemiş o. Ama eğer bu şekilde bu kadar fazla arkadan görecek olsaydık şöyle bir şey çıkacaktı ortaya. Ya da biraz daha belki şuraya geriye doğru giden bir şey de yapabiliriz. Şöyle. Şimdi mesela birazcık da her şey yerli yerine oturmaya başlıyor. Burada arka tarafta kalça kısmının, pelvisin, kalçanın, pelvisin değil. Pelvis yukarıda kaldı. Şu kısmı da görmüş oluyoruz. İşte diğer ayağı görmek isterseniz yine aynı şekilde görebilirsiniz. Şimdi bu tarz bir bilinçle bunları çizdikten sonra bir kere daha animasyonu izleyelim ki oradaki hareketleri bu sefer bu şekilde yakalamaya çalışın. Esnemeler, gerilmeler nasıl oluyor? Bu şekilde görmeye çalışın. Şimdi büyüttüm. Sol üstte zaten oynuyordu. İşte bu bize doğru dönüşü mesela baktığınızda en başından tekrar alacağım şu anda. Orada birazcık analiz belki yapabiliriz. Bakın şu anda o mesela kübikleştirmeyi kendi gözünüzle görmeye çalışın. Kendiniz algılamaya çalışın. Bize doğru döndü mesela o 45 derecelik açı. Şu tepede bir yerde aslında durdursak orayı yakalayabilir miyiz ki?
Hadi zıpla. Zıpladığı an durdurmaya çalışacağım. Aha, yakaladım valla. Yine burada bacağın mesela bize doğru gelişini, şuradaki sağdaki bacaktan bahsediyorum bu arada. Oradaki silindirden falan birazcık daha fark edebilirsiniz. Tam olarak önemli olan burada dediğim gibi mesela şortun o verdiği silindirlik bize aslında yönünü çok güzel tayin ediyor. Eğer o hatalı olsa, yani o kısmındaki o silindiri mesela o kadar açık şekilde görmesek ya da iki bacağındaki silindirde böyle bir hata olsa, emin olun o açıyı tam olarak algılayamayız. Orada bir hata çıkar, bir bozukluk çıkar. Yani bu tarz böyle basite indirgenmiş çizimlerde, anatomilerde ya da figürlerde bu böyle küçük küçük noktaları, nüansları dikkat etmeniz lazım. Çünkü zaten çok fazla bizim burada mesela ortaya çıkartabileceğimiz bir perspektif, bir anatomi bir şey olmadığı için bu tarz böyle küçük küçük noktalar bize aslında çok iyi referans oluyorlar. Devam ettiriyorum. Mesela yine buradaki sıkışmayı falan fark edebilirsiniz. Ya da bacakların bize doğru gelişini, kolun geriye doğru gidişini, gerilme aynı şekilde. Bacağın alt tarafta nasıl kırıldığına bakın. Benim genelde söylediğim bir şeydir. Bacaklara böyle hani dümdüz yapmayın geriye doğru ya da işte yani şu soldaki bacaktan bahsediyorum. Bir dışarıya doğru böyle bacağı açmaya çalışın figürleri çizerken. Çok mu yavaşlatmışım şu an? Çok yavaş geldi. Kaldı orada. Heh. Bir de bunları çizenler için düşünün. Böyle tek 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 tek. Geldi, yukarıya doğru kaldıracak. Ne biçim zıpladı. İki ayağıyla beraber zıpladı yukarıya doğru. O gerilmeleri, hatta şeyi de fark edin. Mesela bir sağa sola doğru gidiyor ama şey yok. Yani öyle balansını bozmuyor. Yani denge noktasını bozmuyor. Denge noktasına da eğer, yani aslında bu derste öğretmeye çalıştığım şey, bir şey izlerken ya da bir figüre bakarken neleri böyle hani görmeniz gerektiği. Yani çizim üzerinden değil de nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Animasyon izliyorsunuz, film izliyorsunuz falan. Yani onlarda bir şeyleri görmeniz lazım çizgi romanlarda. Bunda mesela yine o balansına işte yani ağırlık merkezine baktığınızda figür sağa sola falan gidiyor ama öyle bir hep bir ağırlık merkezi de ortada, farkındaysanız dengeli. Mesela bu tarafa doğru gittiğinde farkındaysanız sağdaki bacağı birazcık daha kasıldı. İşte hani ön tarafa doğru hareketi oturttu. Genelde bizim mesela figür çizimlerinde, imgesellerinde falan zorlandığımız şey hangi bacağın kırılacağı, hangi bacağın geriye doğru gideceği. Burada işte artık ağırlık dengesi gitti zaten. Yere düştü.
Yere düşmemek isteseydi mesela ne yapacaktı? Bir bacağını geriye doğru atıp onun üzerine yüklenecekti. Bu sefer de yine aynı şekilde bakın ağırlık dengelerine baktığınızda hep bir bacak kırılıyor, bir bacak düz duruyor. Bir bacak kırılıyor, bir bacak düz duruyor. Kırılan bacağın üstünde bütün ağırlık oraya doğru biniyor. Şimdi sol tarafa geçtiğinde birazcık daha son kez izliyoruz şu an, fark edeceksiniz. Orada mesela havaya zıpladıktan sonra sağdaki bacağının kırılması ya da mesela burada da soldaki bacak öne doğru bir kırılmış. Zıpladı zıpladı. Bakın mesela soldaki değil sağdakine ağırlık binmiş oluyor. Soldaki havada kalmış oluyor zaten. Bu tarz şeylere dikkat ederek çizmeniz gerekiyor bunları ya da işte çizmeseniz bile bakarken bunları algılayabilmeniz lazım. Dediğim gibi bu ders birazcık daha onun üzerine. Online dersleri bu amaçla kullanmayı seviyorum. Zaten normalde çizimleri yapıyoruz. Evet. Şu an zaten Zoom şey dedi. Kaç dakikamız varmış? Bilmiyorum. Az önce bir 5 dakikamız kalmış zaten. Dersi şimdi kapatacağım. Ben size bu tarz böyle ekran görüntüleri atayım. Bu şekilde benim çizdiğim gibi çizersiniz. 40 dakika sonra, 45 dakika sonra da bana atarsınız ve üzerinden kritiğini yaparız. Olmuş mu, olmamış mı? İsterseniz kendiniz de hareketler ekleyebilirsiniz. İlla hani bunları çizmek zorunda değilsiniz. Ama ben size ekran görüntüleri atarım. Bunları çizerseniz biraz da referansınız sağlam olduğu için.